Oyuncu Özge Özder, eşi Sinan Güleryüz ve kızı Eva Luna ile Etiler'de görüntülendi. Sadakatsiz dizisinde Derya karakterini canlandıran Özder, üzen haberi sevenlerine duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Alışverişe çıktıklarını söyleyen ve keyifleri bir hayli yerinde olan çift, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Milliyet'ten Hüseyin Altun'un haberine göre, Özge Özder, Luna büyürken değişiyor mu? Nasıl bir çocuk, sorusunu, şu an 14 aylık, biraz daha kendi istediklerini yapıyor. Kendi yemek istediklerini yapıyor, bir de yürütüyoruz artık. Biz bakıcı da almıyoruz, Sinan'la beraber işlerimizi dengeleyip öyle bakıyoruz. Bir de annem sağ olsun bakıyor biz yokken, şeklinde cevapladı. Sinan Bey nasıl bir baba peki, sorusu üzerine Özge Özder, muhteşem bir baba. Her çocuğun mutlu olacağı bir baba modeli. Akıl olarak olgun olup, ruh olarak onunla akranmış gibi vakit geçiren bir baba, ifadelerini kullandı. Başrolde Cansu Dere, Caner Cindoruk ve Melis Sezen'in yer aldığı, yayınlandığı günden itibaren reyting rekorları kıran Sadakatsiz dizisi hakkında da konuşan 44 yaşındaki oyuncu, finale doğru gidiyoruz artık, tadında bırakmak istiyoruz. Bizim için çok güzel bir proje oldu gerçekten, açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.